Şimdi beyler yeni çıktım. Saat 4. Şimdi şöyle bakın, bir tane pal akbaş indirdik. Gel gel. Gel. Markalı bir şeye benziyor. Çok aç. Bunu bakayım elle alacağız mı? Kafayı eğsin. Çakır gözlü. Gel gel gel. Dur bakayım şu yemliğin içine bir yem dökeyim şöyle. Heh, kuş çok aç. Teminden beri dolaşıyor. Sok kafayı lan, ben seni elle alayım. Sok. Bakın burada beyler. Gel gel gel. Bakın çok aç. Evet aldım beyler. Böyle pal baska, çakır gözlü, akbaş. Böyle görüldüğü gibi bakın markalı. Neymiş? Markalı. Markası önemli değil biz. Kuşa bakalım. Böyle görüldüğü gibi akbaş kuş. Gözler değişik. Heh. Böyle görüldüğü gibi.